Selam arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Bugün yepyeni çöp adam oyunuyla karşınızdayız.
Evet.
Çok beklediniz bunu herhalde.
<laughs> Özlediniz mi bizi? Pembe olacağım ben.
Özleyenler yoruma 1, özlemeyenler yoruma 2.
Hadi bakalım ses sende.
Ben bu sefer şey alacağım.
Ne alacaksın acaba?
Mutlu.
Hadi bakalım. Ay beni ne yaptın? Balonlarla uçuruyorsun beni bir yerlere. Ay
Ben kaybettim zaten.
fark ettim canım. Aha. En sevmediğim bölüm başladı Poyraz Ali.
Senin mi?
Senin.
Sen bunu seviyor musun?
Yok. Yani seviyorum aslında. Fark etmiyor bana. Sen sevmiyorsun ya o yüzden dedim. Kim yandı?
Sen
Neden ama?
ön aşağıya boyladın anne.
Enerjimi tükettin canım benim.
Köpük. <laughs> Aa,
Yapma bunu.
tam bundan mı bahsettin?
Neyden canım?
Şundan.
Evet beni baloncuğun içine alıyorsun.
Ondan mı bahsettin?
Evet. <gasps> Ya bütün enerjimi emiyorsun sen benim bununla ama.
Şun... Ben vampirim. Al fırlattım arkaya seni.
Evet. Neden böyle bir şey yaptın?
Tuttu fırlattık ay bebe. Allah be. Küfür edecektim az kalsın.
Aa çok kötü bir şey o. Biliyorsun değil mi canım? Yine mi sen?
Uyuma ben.
2'ye 1 olduk hayatım. Ay aşağı attım yanlışlıkla.
Aa, o şey atlarsan ne faydası var?
<gasps> Aa, suya düştüm.
Oynamamıza gerek yok çünkü ben kazanacağım.
Ya, o hiç belli olmaz.
Belli olmaz evet.
Ya, yanlış yere ateş attım yine.
Aa! Mami gördün mü?
Oh, görmedim. Ben kendime odaklanmışım ve yine düştüm.
Aa, şurası kapanmış.
4'e 1 olduk hayatım.
Alın. Lan bomba attım.
<laughs>
Aa. Lan. Lan. Tam buraya geç.
Kaç şuradan. Kaç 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 kaç.
Oh, ben kazandım.
Of, yine mi?
Bomba da patladı zaten.
Beni ne yapıyorsun Poyraz Ali? Kendine doğru çekiyorsun.
Bunu yapıyorlar.
Hayır. Sanki aşağı düşeceğim. Ya kaç, zıpla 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 zıpla.
Cidden. İçinden mi geçtim, bana böyle geldi?
<laughs> 2'ye 5 olduk. Yine sen öndesin ya. Nasıl oluyor bu?
E sen birsin, ben beştim.
Evet. Hadi canım. Ah. Evet, 5'e 3 olduk.
Aa, yavaşlattığımız yer.
Hadi canım. Hadi canım. Düşsene ya. Düş düş.
Al.
Düş düş düş.
Düştüm.
Seni minnoş parmaklarınla.
ABC'yi benden hızlı söyleyemezsin.
Seni
Anne ben ABC'yi söyleyeyim mi?
söyle hayatı.
A, B, C, C, E, F, G, yumuşak G, I, H, I, I, J, K, L, M, N, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z.
Ve aferin sana. Öğrenmişsin bak.
Ben dedim onunla ilgili Türkçe vardı bizimki.
Öyle değil mi?
Evet.
Hadi.
Ama onu şimdi yapmayacağız biliyorsun değil mi?
Onu her zaman lazım olsun anneciğim. Öğrenmen iyi bir şey.
<laughs> Ters köşe yaptım.
Aynen ya.
<laughs>
Sen çok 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 şaşırtıyorsun beni.
Hop arkadayım hop.
Ya yapma şunu.
<laughs>
Mıknatısını hiç sevmedim seni.
Yani benim mıknatısım kötü mü?
Bana göre kötü, sana göre iyi bir şey. <gasps> Hayır.
<laughs> Allah. Ne oluyor?
Yapma. Beni rahat bırak.
Üst kata gönderdim seni.
Beni rahat bırak dedim sana. Aa, gel şuraya ya, gel şuraya. Aha, yanlış yere attım mermilerimi.
Aman be.
Aa, gel bu tarafa, gel bu tarafa.
Turumuz onda mı bitiyor?
Of ya.
Turumuz kaçta bitiyor?
Kaçız? 8'e 400, 15'te bitiyor canım.
15.
Hı hı.
O a.
Of.
Şu anda 10 dakika olmuştur.
9'a 400. Seni yemem lazım. Bu böyle, bu böyle olamaz.
Hayır, asıl ben seni yapmam.
Birinin sana dur demesi lazım.
<laughs> Benden güçlü olamazsın anne.
Hep beni yeniyorsun. Hep beni yeniyorsun.
Aa,
Aa.
bak oynamamıza gerek yok demiştim. Ben senden proyum.
Hadi be.
Yukarıya zıplattırım.
Arkadaşlar.
Sen
Poyraz Ali beni küçümsüyor. Görüyorsunuz değil mi?
aa böyle ya video girişini sen yaptın sanki.
Hayır.
<laughs> Seni mükemmel mıknatısımla yendim.
Vallahi öyle oldu canım.
Ne olacak?
10'a 4.
Bu oyunumuz burada bitmiyor.
Bu oyun buradan döner mi?
<laughs> Şuradan döner.
<laughs> Buradan dönsün bu oyun. Ben yeneyim. Ben yeneyim. Ben yeneyim. Ben yeneyim. Sen.
Al.
Hadi canım. Düş. Düşmen lazım işte.
Çıktım. Özel mıknatıs. Gel lan. Allah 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 Allah.
Yine çektin. Enerjimi emiyorsun benim hain. Bu yapılır mı anneye? Bu yapılır mı anneye?
Ya ben mızıkçıyı özledim. Oradan
Of.
oraya nasıl atladım, şoklardayım şu an.
11'e 4.
Bu arada bunun başka oyunu varmış.
Neymiş?
Ama ben ona girmiştim ama nasıl giriliyor unuttum.
Ya düşmedin ya.
İzleyiciler biliyor tabii.
Düş. Düş artık.
<laughs> Sen beni yenemezsin.
Neler oluyor?
Bunlar oluyor. <laughs> Sen o mıknatısımla takılırsın.
Sus. Sus. Sana çok kızdım.
<laughs> Lan gel. Evet. 12 olduk. Bu videomuz bitecek.
12'ye 4 nasıl bir oyun oldu bu böyle ya?
Sen daha 5 bile olamadın.
Çok konuşmasan.
Deme.
Of. 13'e 4 arkadaşlar. Sanırım yenilgiyi kabul etmeliyim artık. Buradan dönmez bu oyun.
Ya buradan döner. <laughs> Şuradan döner. Buradan. <laughs> Ben daha şanslıyım, sen daha mutlusun. Gelin.
Şans değil de bu aslında. Güzel oynuyorsun diyelim.
Oo, beni buraya fırlattın.
Seni aşağıya fırlatmak istemiştim aslında ama.
<laughs>
<laughs>
Kendi kendine aşağıya düştün.
14'e 4 arkadaşlar. Poyraz kazanırsa yenildim demektir.
Aramızda 3 fark. Ben senin 3 katının biliyorsun değil mi?
Ne yapalım?
Al,
Bir gün ben de yenerim.
Yenemezsin çünkü sen noobsun.
Canım, noob ne demek ya?
Noob şu demek. Aa. <laughs>
Bak bak bana taklalar attırıyor. Sen var ya sen.
Ulan arkada
Seni yenmem lazım ya benim.
Dedim kaşımadım.
Düş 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 düş.
Ayağım yattı.
14'e 5. Evet arkadaşlar. Şu Poyraz'ı
Annem beni bir kere
Şu Poyraz'ı bir yensem de bir şaşırsa.
şaşırmam. Çünkü ben şaşırmaz Poyraz. Aa, daha patlayacak.
Hadi Poyraz. Hadi.
Uçtum. 3, 2, 1.
Nasıl yani?
Berabere.
<laughs> Nasıl oldu?
Vallahi berabere.
Hadi bakalım.
Annem bir kere beni yensin.
14'e 5.
Acıdım.
Hadi be acıma. Ben seni kendim yeneceğim.
Aa, 15 olmadı mı işte?
Ha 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 ha.
Acıdım.
Aa, tabii canım tabii.
Aa, bir kere ben
Kendin yeni sonra acıdım de. Arkadaşlar.
Gelin.
Bu çocuk beni yeniyor herhalde. Lütfen yardım edin bana.
Bizim şey geliyor ya.
Evet, kaybettim.
Yine noob annem kaybetti.
Sizi seviyoruz.
Bay bay.
Takip etmeyi unutmayın. Abone olun.
Taklatan karakterim.
Hoşça kalın.
Bay bay.